Gel, gel. Leyla, gel Leyla. Tamam, tamam. Ay, ay, dur, dur.
Ka ka kaçma Mecnun.
Aman, aman Leyla. Leyla, ay. Dur, ay.
Oğlum çık dışarı.
Leyla, ay. Gel. Kapat kapıyı.
Ya damat ne oluyor evladım?
Yatırımımız kaçıyor babacığım.
Ay ne yatırımı?
Ta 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 ne Muhsin makinalı tüfek gibi ya?
Muhsin'le biz tavuk çiftliği kuracağız. Süheyla yardım et.
Tavuk çiftliği mi?
Evet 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 evet.
Ay.
Ay. Gel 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 gel.
Oradan kaç. Çevir oradan, çevir.
Ay Muhsin çıkar onu. Bak eve pisleyecek şimdi.
Ta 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 tamam.
Hay Allah'ım.
Heh, yakaladın mı?
Ay tuttum kızı tuttum tuttum.
Getir, getir. Ay.
Baba.
Korkuyorum da.
Tavuk çiftliği mi?
Leyla ile Mecnun'u çiftleştireceğiz. Burada tavuk çiftliği yapacağız.
Tövbe estağfurullah ya.
Niye öyle diyorsun babacığım ya? Baksana şüphem benim girişim yaptı, yatırım yapıyor bizim için.
He, sen bir üzüldün ya kurban bayramında kurban kesemeyeceğiz diye. Merak etme, benim yatırımlarımla aileyi düzlüğe çıkaracağız.
Ya tamam çekin şunları gözümden çekin.
Celal abi bu Mecnun.
Memnun oldum. Ben de Celal. Ulan alırım ayağımın altını şimdi.
Tamam babacığım, anlaşıldı. Sen biraz bu konuda şeysin. Daha kafanda sindirememişsin. Sen sindirene kadar biz ayak altından çekilelim.
Kaybol damat. Mecnun'la Leyla.
Biz de.
Tövbe estağfurullah ya.
Ay keşke becerebilse.
Ya ne becerecekler Allah seversen. İki kaz güdemez bunlar ya.
Ay hayır Ayşe'ne de bir faydası olur. Çok üzülüyorum Celal. İtalyan modacılar atölye açmışlar. Bizim kızı seçmişler. Ama kız parasızlıktan gidemeyecek. Şu paranın gözü kör olsun. Of.
Merhaba.
Ah kızım hoş geldin. Ne haber?
İyidir baba, sizden ne haber?
Ne?
Ayşem bir haber var mı? Yani İtalyanlar kayıt tarihini uzatmışlar mı?
Bakmadım anne. Yani çok da önemli değil. Ya ben o konuyu unutmuştum. Bakın siz de takılmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Biz üzülmeyelim diye böyle söylüyor.
Baba ben şarj aletimi bulamıyorum ya. Seninkini alıyorum iki dakika.
İçeride kenarda Demir.
Ha.
Bir ara şu hesaplara bir bak da. Ayşe'nin atölyesi için bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bir bakalım olur mu oğlum? Hadi aslanım koçum benim.
Ay hadi inşallah.
Ya gerçek aşksan?